Herkesten merhabalar. Ben Muhammed. Yanımda hiç kimse yok ve beni gördüğünüz gibi
Nasıl hiç kimse yok?
Tamam. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Berer falan gelmiş buna arkadaşlar. 1.15.90 yeni gelmiş arkadaşlar ve sizlerle birlikte göreceğiz.
Evet.
Bir baktım arkadaşlar, Berer çıkmış. Size göstereyim arkadaşlar. Bildiğiniz Berer çıkmış arkadaşlar. Ben arkasına Creeper şeyi koydum arkadaşlar.
Koymadım.
Umarım ya, başka sürümlerde arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar, umarım sonraki sürümlerde bir tane daha koyacağız kesin arkadaşlar. Yani kesin koyacaklardır arkadaşlar. Ha, bizim skinimizin arkasında gelebilir bu arkadaşlar. Şimdi sadece Staven'in ve Alex'in, sadece Staven ve Alex'in arkasında çıkıyor arkadaşlar.
Baraller.
Ne barelleri lan?
<laughs> Ay matematiğe dönüştü.
Gördüğünüz gibi uçuyor falan oluyor. Hiç bir lag da olmuyor bunlar arkadaşlar. Hatta Hunger Games'te de bir çıkıyor ama Hunger Games'te bunu göremiyor arkadaşlar. Bir nokta bunu indirirse görebiliyorlar arkadaşlar. Bak,
İndirme linkini vereceğiz ama 32 like gelsin vereceğiz.
Yo, herkes indirir bunu. Allah'ım ya. İlla biz mi vereceğiz?
Belki bilmeyenler var.
Sandıkta böyle baktığımda böyle zaten. Daha BC yüklemedi onu arkadaşlar. BC yüklendiğini söyleyeceğim zaten arkadaşlar. Bir tanesine göre görür arkadaşlar.
BC yüklendiğinde neden söyleyeceksin? 10 gün sonra video gelecek arkadaşlar.
Yok artık.
<laughs>
Şöyle şöyle. Oradan.
Merhaba.
Gördüğünüz gibi.
Ben Ayeş. Evet Ayeş.
Ne? Ya ne yapıyorsun Ayeş?
Yok, Tamam yok. Hadi biz
Yalan atıyor arkadaşlar.
Yok biz de istemiyoruz arkadaşlar. Yok.
Ne pizzası lan?
<laughs> Aklıma pizza geldi. Ne yapayım? Çok acıktım. Herkese iyi geceler arkadaşlar.
Bu video yarın gelecek
Ben uyumaya gidiyorum.
Ya atıyor lan. Benim yanımda adam.
Uyuyor.
Ha, uyuyorsun. Gördüğünüz gibi Berer çıktı. Size gösterdim.
Aa,
Bunun içinde oyun ama sonra biliyorsunuz ama Ay şimdi yükleseydi benimle oynardı ve benim belerimi görürdü.
Ben tam 0.16 gelsin yüklerim.
Tam.
Evet tam.
Eminim.
Full.
Çıktı. Manyak.
Ne çıktı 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 çıktı.
Arkadaşlar son 16.0 çıkmadı mı?
Çıkmadı.
Allah'ım ya.
Çıkmadı diyenler. Çıkmadı diyenler B çıktı. Çıktı diyenler M.
Ne?
Anladınız mı?
Ha, anlamadık.
Böyle yazın.
Allah'ım ya.
Ya sana soran yok.
Artistlik yapma.
Sen artistlik yapma lan. Video çekiyor sanki kendini kral sanıyor.
Oo. Çok komik. Ha ha.
<laughs> Evet şimdi gelecekler yorumlarda.
Sanki senden başka gülüyor.
Ho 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 diyecekler. Bak.
Şöyle kaçalım.
Peki neden böyle oynuyorsun lan?
Böyle oynayacağım. Çünkü böyle görmek istiyorum.
Biri de aldığında sonra görürsün. <laughs> Böyle böyle görmek istiyorsan. Günü bile görmüyorum ki ben. Üstüne basılı tutsana.
Biliyorum Allah Allah.
Demin baltayı çekti. Vuruyor ellere koşuyor. Arkadaşlar benim kanalıma gelmek istiyorsanız.
Gelmeyin onun kanalına. Hiç abonesi yok. Bir de gelin diye.
Ya ne yapayım?
Neyse.
Önemli duyuru da yaptım. Bana abone olun diye.
Şöyle. Bu video yarın gelecek arkadaşlar.
Yarın.
Evet yarın.
Yarın bir gün gelecek lan.
Hayır.
O bir gün ne olacak?
Her video olanlar herkes yarın yüklenir, ondan söylüyorum kardeş.
Çünkü onlar 25 10 ay 25 40 dakika yapıyorlar ya yarın kadar. Sen 14 dakika yapıyorsun.
Yok artık.
Evet. Selim abi 25 dakika.
Ha, Selim abi.
Evet.
Bir tanesinde 40 dakikadan daha fazla yaptı Allah.
Evet.
Aşağı insek, düşsek. Şimdi bunları konuşmayalım da.
Kaç canın kaldı görünmüyor da.
Berel yaklaşıyor.
Ay uykum geldi ya.
Arkadaşlar Berel bak, bakın yaklaştım.
Şimdi adam gelecek bir koyacak. <laughs> Birini görürsün artık.
He he.
Be.
Adam beni şimdi noob anlayacak. Bu gelirse bana. Kalmadı lan yemek ha.
Kalmadı, bu kadar kalmadı. Bitti. Arkadaşlar size bir müzik yapacağım. Dın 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 demir balta.
Bitti.
Tamam.
Allah Allah.
<laughs> Demir balta ne lan? Ha, demir baltayı herkes bilir.
Neden ne diyorum ki?
Kitap okuyan, kitap sevenler artı yazsın, sevmeyenler eksi yazsın.
Arkadaşlar videomuz bu kadar da arkadaşlar. Ya bu videoya gelin inşallah. Sonraki videoda hoşçakalın. Bay bay.
Abi daha 7 dakika bile olmadı.
Boy. Ya da bitirmesek lan şimdi.
Bitirelim diyor şimdi de bitirmedim.
Hadi bitiririz. Bay bay. Hayır. <laughs> Bırakmayın bile.